Kökleri bin sekiz yüz seksen altı yılına kadar uzanan ve otomobilin mucidi olarak nitelenen markamızın Türkiye temsilciliği bin dokuz yüz altmış yedide Otomarsan adıyla kuruldu. iki bin yirmi bir yılında yeni yapılanma stratejimiz doğrultusunda Mercedes-Benz marka hafif ticari araç ve Mercedes-Benz Group A G çatısı altındaki tüm otomobil markalarının ithalat, satış ve pazarlama faaliyetlerini Mercedes-Benz Otomotiv bünyesinde yürütüyoruz. Bugün sekiz yüz elliyi aşkın çalışanımızla tutkulu hikayemizi sürdürüyoruz. Müşteri odaklı bir yolculuk Mercedes-Benz markası için her zaman birinci sırada yer almıştır. Ekiplerimizin özverili çalışmaları ve müşterilerimizden gelen geri bildirimlerin değerlendirilmesi satış rakamlarımıza da yansıyor. iki bin yirmi üçün ilk sekiz ayında binek otomobil ve hafif ticari araç satışlarımız on sekiz bin altı yüz adede yükseldi. Ayrıca ülkemizde otomobil şarj altyapısındaki yatırımlarla birlikte elektrikli otomobil satışlarımızın payının daha da artmasını ve toplam satışlar içinde yüzde onun üzerine çıkacağını öngörüyoruz. Hayata geçirdiğimiz proje yerel yönetmeliklere uyum sağlama olanağı verdi bize. E-Fatura, e-İrsaliye, e-Defter gibi alt modüller Türkiye'deki e-dönüşüm yolculuğunun ana unsurları ve bunların tüm ülkelere örnek olabileceğini düşünüyoruz. Ülkemiz olarak bu modüller ile ilerlemek tüm ticari işletmelere özellikle verimlilik açısından çok büyük fayda sağlıyor.
Mercedes-Benz olarak faaliyetlerimizi dünya genelinde gerçekleştiriyoruz ve çözümlerimizi de buna uygun olarak global bir şekilde uyguluyoruz. Bununla birlikte faaliyet gösterdiğimiz ülkelerdeki yerel gerekliliklere de uyum sağlıyoruz. Türkiye'de uygulanan e-dönüşüm sürecimizde yaptığımız detaylı görüşmeler sonucunda Detaysoft'un inovatif ürünleriyle bize en iyi çözümleri sunabileceğini gördük. Özellikle sektördeki başarılı işleri ve yetkinlikleri karar verme sürecimizde etkili oldu. Finansal süreçler işimizin en önemli alanlarından biri. Bu noktada Detaysoft'tan alabileceğimiz hizmetin kalitesinin tüm gereksinimlerimize cevap verebileceğine karar verdik ve süreci kendileriyle yönetip tamamladık.
Detaysoft ile çalışmamız sadece tek projeyle sınırlı kalmadı. Kullandığımız global S A P sistemlerinde yer alan her yeni proje, Detaysoft ile olan e-dönüşüm modüllerini de etkiledi. E-dönüşüm paketlerini Mercedes-Benz Otomobil I T, iş birimleri ve Detaysoft ekiplerinin ortak çalışmasıyla zamanında ve sorunsuz bir şekilde devreye aldık. Yapılan projeler diğer süreç geçişleriyle paralel ilerlediğinden hep uzun dönemli projeler oldular. Detaysoft ekibiyle çalışmak bizleri çok rahatlattı. Her türlü soruna kısa sürede ürettikleri çözümlerle ve yaptıkları detaylı geri dönüşlerle bize destek oldular.
Yer yer zorlu, zamana karşı yarıştığımız ama keyifli ve başarılı bir proje oldu. Emeği geçen herkese teşekkürler.
Teşekkürler.